Herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe. Sabah kahvaltısıyla başlayalım dedim. Hemen şöyle sizle beraber sofrayı kuralım. Evet, böyle zeytinlerimizi koyduk. Bu da şöyle koyalım. Salata yaptık. Bunu da koyalım. Zeytinlerimizi de koyalım böyle. Burada patates kızartması oluyor. Şöyle biraz oldu. Bir de şurada domates konservesi var. Onu kaynatacağım böyle soslayıp. Onu da yine kahvaltıda tüketeceğiz. Şimdi tavama biraz şöyle sıvı yağ alıyorum. Daha sonra şöyle konserve domates boşaltıyorum biraz. Böyle biraz daha ekliyorum. Birazcık kaynamaya başladığı zaman artık kapatmaya yakın. Pul biberini ekleyeceğim. Kırmızı toz biber ekleyeceğim. Bir de biraz ben köri katıyorum içine. Öyle seviyoruz. Böyle servis edeceğim. Bu da incir reçelimiz. Bunu da yine annem yaptı. Bunu da bırakıyorum sofraya. Şöyle altına bak. Maydanoz yıkadım yine. Bunu da sofraya bırakıyorum. Bardaklarımızı da hazırladım. Burada da köri ve kırmızı toz biber ekledim. Karıştıracağım. Tuz eklemeyeceğim tuzu olduğu için. Bunun da pişmesine çok az kaldı. Kaynamaya başladı artık. Kahvaltı soframız hemen hemen hazır. Evet arkadaşlar, şimdi çayları dolduruyorum böyle.
Evet arkadaşlar, şöyle patates kızartmamızı da koyduk. Şuraya da püreyi getireceğim. Püremiz de oldu arkadaşlar. Böyle tavayla ortaya koyuyorum ki herkes istediği kadar tabağına alsın. Soframızın son halini de çekiyorum. Böyle oldu.
Bence buralarda çok otobüs var.
Çok tatlı. <laughs> Çok tatlı. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Biraz dışarıyı dolaştık. Hem de alacağımız şeyler vardı. Markete uğradık gitmişken de. Şimdi şöyle market alışverişimizi gösteriyorum. Böyle azar azar çıktıkça alıyoruz. Şöyle yine iki tane noodle bundan aldık. Bir tane nugget aldık, bir paket. Sonra şöyle baharat aldık. Zerdeçal, karabiber. Bunları biz marketten almıyoruz. Eyüp Sultan'da bir tane baharatçımız var. Oradan alıyoruz. Kekik aldık. Şöyle iki tane Bisküviden aldık, bu bisküviden. Şöyle iki tane çikolata aldık bunlardan. Sonra bir tane tavuk aldık. Bir de şöyle muz aldık. Bizim alışverişimiz bu kadardı.